Selamun aleyküm değerli can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Nuriye'nin Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün börek <laughs> canımız istedi Bahar'la. Böreklik hamurumu bir yoğurayım. Ispanak böreği yapacağım. Peynirli börek yapacağım. Buyurun gelin içelim çayla arkadaşlarım. Canlarım. Ben şöyle biraz maya atacağım. Maya attım mı tatlı tatlı oluyor arkadaşlarım. Hamuruna. Şöyle bir tuzumu atayım. Çok az da şeker atayım. Şöyle göz kararı. Şimdi yoğuracağım arkadaşlarım. Çok yumuşak olmayacak. Çok da sert olmayacak. Arkadaşlarım sizlerde ne var ne yok. Allah'ım can sağlığı versin hepinize. Canlar. <laughs>
Merhaba canlarım. Hepiniz annemin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizi soracak olursanız annemle canımız börek istedi.
Vallahi oturuyorduk, canımız bir börek istedi arkadaşlarım. Bahar'a dedim hemen kalkalım yapalım. Hem de bir çekim yapalım arkadaşlarımız da görsün dedim. Yani
Ispanaklı ve peynirli börek yapacağız bugün.
buyurun gelin yiyelim arkadaşlar.
Bu arada yeni abone olan arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Çok teşekkür. Çok teşekkür ederim arkadaşlarım.
Allah razı olsun.
Hepinize Allah razı olsun. Hepinizden canlar.
Abonelikler ücretsizdir. Abone olmayı unutmayalım canlarım. Ücretsiz bir şekilde bize ulaşabilirsiniz. Anneme destek vermeyi unutmayalım.
Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız abone olun. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum canlar. Şöyle ben biraz un getireyim. Bahar un az geldi.
Az mı geldi?
Bahar'a un getirdi dedim, az getirmiş. Birazcık un getireceğim.
Ben sadece ıspanaklı yapacak diye biliyordum.
Biraz ıspanaklı, biraz peynirli arkadaşlarım. 5-6 da şepe yapacağım. Canım istedi. <laughs> Yağlayacağım, yiyeceğim. Buyurun gelin yiyelim, içelim. Ben biraz un getireyim.
Gelin canlarım yiyelim. <laughs> Unumuz biraz tıkız geldi.
Tıkız değil.
Böyle canlarım, bizde durum böyle. Bugün ıspanaklı börek yapacağız. Abone olmayı unutmayalım canlarım.
<laughs> Şöyle atayım da. Heh, şimdi olacak. Yumuşak cıvı oldu arkadaşlarım biraz. Normal olacak bunun hamuru.
Orada havalar nasıl canlar? Vallahi burada mutfakta buz gibi, dışarıda buz gibi.
Vallahi burada havalar kızmadı arkadaşlarım.
Daha burada yaz gelmedi. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlarım. Yeni abone olan arkadaşlarımıza teşekkür ederim.
Bahar yarın da bir anneannene mi gitsek ki?
Oruç gelmeden.
Oruç gelmeden gidelim, bir temizliğini yapalım. Kızım.
<laughs> Oruca da az kaldı, iyi.
Hem büyük baban hastaymış. Bir ona bakalım. Ben bunu şöyle şuraya alayım. İyi bir yumruklayayım. <laughs>
Oruca da kalmadı diyorum.
Eyvallah. Herhalde bir hafta mı var? 5-6 gün mü var? Öyle bir şey var herhalde.
Bizde durum böyle canlar.
Bizde durum böyle. Canımız börek istedi. Börek yapıp yiyecek Bahar'ın. Buyurun gelin. Yiyelim, içelim.
Sizlerde ne var ne yok canlar?
Hava iyi olursa gidelim. Hava iyi olmazsa gidemezdik de. Uzak biliyor musun? 2 saatlik mesafe var. Ebenle bizim aramızda.
İnşallah iyi olursa giderik.
Aynen. Bir de hastayık, daha pek iyileşmedik arkadaşlar. Nasıl oluyor Bahar, bak bak bak. <laughs> Hani ekmeklik gibi var da şey, ben biraz maya attım. Maya güzel tatlandırır.
Hı hı.
Şöyle içine yedireyim.
Ispanak böreği yapacak canlar. Siz de sever misiniz?
Arkadaşlarım Bahar, benim oğlan ıspanak böreğini çok severler.
Biz limonundan çok severik. Arasına limon katacı.
Kıyma da olsa iyi olurdu ya. Maalesef içine biraz daha kıyma olsa tatlandırırdı da. Bu da olmadığı için birazcık sucuk doğrayacağım arkadaşlarım ben. İçini yaparken de görürsünüz.
Siz de sever misiniz arkadaşlarım? Vallahi biz severik ıspanak böreğini. Yerik vallahi. Bizim gibi siz de seversiniz herhalde.
Gördün mü? Hamurum sakız gibi oldu. <laughs> Gelsin.
Arkadaşlar annem böyle devam etsin. İyice
Hamurumu yoğurdum arkadaşlarım ben. <laughs> Fıstık gibi hamur oldu. Ondan sonra içini yaparken göstereyim ben size canlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Allah'a emanet olun canlarım. Abone olmayı unutmayın.
Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlarım. Ben soğanımı öldürüyorum gördüğünüz gibi. <laughs> 3 tane büyük soğan. Yağsını biraz canlı yaptım. Yazdan doğrayıp attığım dondurucuma biberimden, köy biberi yerli.
Koy biberi arkadaşlar.
Onu döküyorum. Biraz da böyle ölsün arkadaşlarım soğanı.
Keseri yok orada ya.
Yok mu? Şu buzdolabımızın yanına bak hele oğlum.
Bura.
Hı?
Böreğimizin iç harcı.
Böreğimizin iç harcı arkadaşlarım. Şöyle bir tane domates doğradım. Çok domatesli iyi olmaz. Şöyle sucuğumu doğradım.
O da yok.
Oğlum şu derin dondurucumuzun dibine bak.
Baktım.
İyi bak oğlum.
Gördüğünüz gibi bizde durum böyle canlarım.
Gördüğünüz gibi börek yiyecek bu. Börek yapıyor arkadaşlar.
Gelin hep birlikte yiyelim canlarım.
Arkadaşlarım abonelikleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'ım hepinize can sağlığı versin.
Abone olmayı unutmayın canlarım. Abonelikler ücretsizdir.
Şöyle domatesimi döküyorum arkadaşlarım.
Aboneliklerinizi bekliyoruz.
Şöyle. Sucuğumu da ilave edeyim bu arada.
Acıktım herhalde, canım istedi.
<laughs> Allah bahar.
<laughs> Allah.
Biraz da böyle şey içsin. Hepsi beraber birazcık şöyle 5 dakika kadar. Ondan sonra biberimi atacağım. Yemek biberimi. Ben salça yapmayacağım arkadaşlar. Mideme salça dokanıyor.
Sizler nasılsınız canlarım? Ne yiyeceğiniz, ne içeceğiniz?
<laughs> Yazın arkadaşlarım yoruma nerelerden katılıyorsunuz. Ondan sonra beğenilerinizi unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Can dostlarım, hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle. Şimdi baharatlarını atayım.
Karabiber mi?
Karabiber, kimyon, tuz.
İç harcımız hazırlanıyor canlarım, arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Abone olmayı unutmayın. Anneme desteklerinizi bekliyorum.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı kimyonumu atayım. Biraz daha kokulu olsun. Şöyle bir karabiberimi atayım. Karabiber birazcık acı etsin biliyor musun? Şöyle yemek biberimi atayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi canlar iç harcım. Şimdi ıspanağımı ilave edeceğim. Kapatayım ağzını, baharatlarımı. Şu tabakları şuraya koyayım. Çarpalayalım yanında. Şimdi şöyle ıspanağımı fazla pişirmeyeceğim arkadaşlar ıspanağı. Bir karıştırıvereceğim, hemen indireceğim. Vitamini gitmesin. Aşırı pişmedik. Zaten sobada da yapacağım ya, sobanın ısısı da olur. Hemen ölür ıspanak yani. Pişer. Ay, bahar. <laughs> Bahar batırıyorum, buraları sileceğim. <laughs>
Silerim ben.
Şöyle.
O zaten piştikçe içine çeker iyi.
Arkadaşlarım Bugün perşembeydi, Gülağacın pazarıydı. Eşime dedim. Çocukların canı ıspanak böreği istiyormuş, ıspanaklı diye. O da almış gelmiş. Hemen baharla yapalım dedik.
Bugün ıspanaklı börek var menümüzde.
Ispanaklı börek, peynirli börek. Hangisini seven yersin. Yesinler.
Gelin yiyelim arkadaşlarım, canlarım, abilerim, ablalarım. Hepiniz gelin <laughs> yiyelim.
Buyurun gelin Allah. Hepinize yitiririm ben bunu.
Bir de çay koyarız.
Bekle şuradan kırıyor. Kötü geliyor. Arkadaşlarım iç harcımız böyle. Yaparken görüşelim canlarım.
Yaparken ben size çekeceğim arkadaşlarım, canlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Böreğimiz pişerken görüşmek üzere. Tekrardan selamün aleyküm arkadaşlarım. Ben böreğimi yapmaya başladım. Bir tanesini açtım. Tepsime <laughs> koydum gördüğünüz gibi. Şimdi börek harcımı koyacağım. Şöyle canlar.
Selamünaleyküm canlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Vallahi bizi soracak olursanız biz de iyiyik.
Bizim bugün bu canımız şey istedi börek.
He.
Bahar'ın daha doğrusu Bahar'ın canı istemiş. Börek yapıyorum arkadaşlarım. Buyurun gelin yiyelim, içelim. Heh, şöyle.
Abone olmayı unutmayalım canlarım. Abonelikler ücretsizdir. Like'larınızı bekliyoruz.
Şimdi bunun üstünü tekrar açtım. Açtım hamurumu arkadaşlar. Üstünü kapatıyorum. Şöyle. Bura tekrardan bir diğer harç koyacağım. Şöyle. Arkadaşlar böyle böyle 3 tane yapacağım. 3 katlı yani.
Bunu da kapattık mı?
Şöyle.
Tamam iyi.
Bir de üstünü açacağım. Tekrardan kapatacağım. Bunun işi bitiyor yani.
Sobamız da yanıyor.
Sobamız da yanıyor. Çok güzel güzel yanıyor.
Gelin canlarım yiyelim. Çayla içelim.
Sizlerde ne var ne yok arkadaşlarım? İyi misiniz? Nasılsınız? Bizde durum böyle. Bugün de böyle bir video çekelim dedik size canlar. Şimdi bir tane diye açacağım. Bunun üzerini kapatacağım.
Bekle sen ne yapıyorsun ya?
Ne örsün o da telefonundan oynuyor.
Arkadaşlar siz de sever misiniz ıspanak böreğini?
Gıcık da ben açayım getir.
Biz severik vallahi.
<laughs> Sen açamam oğlum. Sen nasıl bileceksin böyle işler?
Bu işler bayanların yapacağı işler.
Aynen.
Niye ben de çalıştım fırında bu işleri.
Fırında çalıştım oğlum da bu böyle börek mi yaptınız siz?
Ben de ekmek yapayım da fırına sür.
Kaynımın fırını var arkadaşlar da <laughs> bazen Bektaş oraya gitti. <laughs> Ben de yapabilirim diyor. Sen yapamam oğlum. <coughs> Hamurum da çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. <laughs> Bu da benim oğlum arkadaşlarım.
Hadi izleyicilerimize selam ver.
Çekiniyor, utanıyor görünmeye.
İzleyicilerimize bir selam ver Bektaş.
Selam ver oğlum da arkadaşlarımıza, can dostlarımıza.
Haydi bekliyorum. Utanıyor da.
Daha alışacak. <laughs>
Pek utangaç.
Evet arkadaşlar, bu da şöyle. Şimdi üstünü kapatacağım bu böreğimin. Şöyle. Çok güzel oldu.
Sür fırına.
Afiyet olsun bize. Yok daha fırına sürülmeyecek. Oğlum sen bana bir tane yumurta getir. Bir de fırçamızı getir.
Neden getir?
Bir tane de kase getir.
Mutfakta.
Unutmuşsun onları.
Sür de ve yiyeyim ben onu fırına.
<laughs> Evet, Bektaş acıktı hemen.
Eyvallah.
Böreği görünce.
Bir yumurta, kase, fırça.
Yumurta, kase, bir de fırçamızı al gel oğlum. Yumurta fırçası var ya. Orada oğlum. Dolabımıza baksana.
Yumurta bir tane mi getir?
He he, bir tane getir. Bir tane getir babam.
Ana onu şepe mi yapacağım?
Şimdi şepe yapacağım. Şepe mi yapayım, çokelek böreği mi yapayım arkadaşlarımız görsün bari.
Şepe yap.
Ay ay düşecek.
Ben zaten çok elik yemem.
Ne oğlum?
Çek.
Fırçamız şeyde, kaşıklığımızda.
Ben zaten çok elik yemem.
Çekmecemizde. Ne yemen?
Çok elik.
Çokelek böreğini sen yemen de. Ben severim, baban yer. Baban sever.
Şepe yap, bir şey dursun.
Şepeyi bir yapayım, o pişerken ben arkadaşlarımıza bunu göstereyim, yumurtamı kırayım.
Kırayım mı yumurtayı?
Oğlum. <laughs> Oğlum sen yapamam. Dur bırak.
Yaparım ben.
Bırak oğlum. Bırak sen.
Kırıyorum.
Babam yo yo yo.
Böyle canlarım.
Arkadaşlarım bu şefeyi yaptınız mı? Bir tarafını bir gevredin. Yağı bir çalın. <laughs> Ondan sonra bir de yanına çay. Çok güzel gider.
Bugünümüz de böyle geçti.
Bugünümüz de böyle geçiyor canlar. Şimdi bunu sobamın üstüne şöyle burada pişsin. Tamam, şimdi bunun yumurtasını çalayım ben. Yağlayayım. Bektaş.
Ne?
Sen benim yanıma geliyorsun.
İyi.
Ondan sonra şu kabuğu at gel oğlum çöp kovamıza al. Sen de diyeceksin şimdi annem beni çalıştırıyor diye ya. Öyle kolayına börek inmiyor. Heh, at gel dışarı şeyimize, kovamıza. Ay böreğimiz kabardı. Gördünüz mü arkadaşlarım şepemi? Heh?
Böreğe de koydum onu.
Ay ne kadar güzel oluyor vallahi. Bahar şepemizi göster arkadaşlara. Şöyle arkadaşlarım.
Yumurtamızı sürüyor.
Üstüne de ta üstüne de yumurtamızı sürüyor. Böreğimiz pişecek fırına sürecek. Şurasını açalım şöyle katlayalım. Oo.
Aboneliklerinizi bekliyor arkadaşlar.
He?
Abone olmayı unutmayalım.
Ne kız yağ mıydı burada?
Dur, dursun.
Like atmayı unutmayalım.
Dursun, dursun oğlum. Dursun sonra şey derim ben. Bektaş bırak.
Islak mendil nerede?
Tamam bırak oğlum. İşte şöyle arkadaşlarım fırında pişecek bu. Heh. Bu da şepemiz canlar. Canım şepe istedi bugün vallahi. Bir de size peynir böreğimden yapayım. <clears throat>
Ben ıspanak yerim. Size peynir.
Arkadaşlarım hem itmeye yetişiyorum bak hem
<laughs>
Ispanağı ben yiyeceğim.
pişirmeye yetişiyorum. Allah'ım sağlık versin arkadaşlarım hepimize.
Ispanak benim.
Şepe de canım istedi. Şepeyi de çok severim canlar. Hele tereyağını sürdün mü?
Yanına bir de çay.
Yanına bir de çay. <laughs> Bektaş'ın dediği gibi. Bak anne canım şunu istedi dediniz hemen kalktım. Ispanak böreğinizi yapıyorum babam.
Ispanağı doğradım.
Ben de yapacağım.
Soğanı da doğradım.
Neyi yapalım?
Sucuğu da doğradım.
<laughs> Bektaş bir gün yap da bir de ben yiyeyim lan.
<laughs>
Olmaz mı? Niye? Klası mı sarsılıyor babam? Babişkom. Şepemiz de pişti. Şepemiz de böyle arkadaşlar.
Belki bilenler vardır. Belki bilmeyenler vardır. Ben size göstereyim. Böyle. Sizler de yapın yiyin arkadaşlarım. Güzel oluyor. Şu tarafı biraz çiğ oldu. Şöyle bitsin. Şimdi bu da peynirli böreğimiz olacak canlar. Can dostlarım, Allah razı olsun hepinizden. Bacılarım, kardeşlerim. Aboneliklerinizi unutmayın. Yorumlarınızı unutmayın. Beğenilerinizi unutmayın canlarım. Bekliyorum. <laughs> Yakın olsanız da arkadaşlarım, versem size börek, çörek, şepe. Şepem pişti canlar. Şöyle.
Fırında bak bir.
Fırında daha pişmez o. Ben bilirim kararını babam. Bu da peynirli böreğim canlarım.
Kızın yesin peynirli.
Peynirli Bahar yemez. Çokoluk böreğini yemez Bahar. Şimdi o orada pişerken bir de ıspanaklı o börekten yapayım. Şöyle açayım tekrardan. Bahar bana böreği hatırlat. Bazen onu da biliyorum yanmasın. Ekmeği de alıyorum. <laughs> Şepemiz iyi bir yağlanacak. Güzelce. Arkadaşlarım bayağı bir şepe yapmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle 5-10 tane yapacağım. Kahvaltımda yiyeceğim.
Biz size bir gösterelim dedik arkadaşlar canlar.
Aynen canlarım.
Gösterdik.
Böreğimiz de pişiyor. Peynirli. Evde nasıl kızdı? Kapıyı açsaydım oğlum be.
Soba yanıyor ya.
Ha, penceremizi açtı.
Kapatayım. Şöyle bunu da. Hı. Yine de yanında yat vallahi. Fırındağına da bakayım da bir yandan da. Evet arkadaşlarım, fırında da pişiyor. Gördüğünüz gibi canlar. Şu böreğimi de şey diyeyim, yapayım arkadaşlarım, kapanışı yapalım. Canlarım. Bugün de böyle bir video atayım dedim size.
Bugün de videomuzun sonuna geliyor.
<laughs>
Sizlerle vedalaşma zamanı.
Aynen.
Hiç de istemiyor vedalaşmayı ama.
Evet arkadaşlarım. Bugün de videomun sonuna geldim can dostlarım.
Sobanın üstüne koysaydın onu.
Kendinize iyi bakın. Dur şunu da koyayım da öyle kapatayım o zaman. Hı, şöyle. Bu da pişecek burada. Arkadaşlarım. Şöyle edeyim de açılmasın. Heh. Evet arkadaşlarım, şepem pişti. Böreklerim pişiyor. Fırında bir yanda pişiyor. Arkadaşlarım bugün de videomun sonuna geldim. Hepinizden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Nuriye'nin YouTube kanalında kalın canlarım. Beğenilerinizi bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bacılarım, kardeşlerim hoşça kalın.